İlişkilerde yeni yeni bahsedilmeye başlanan bir trendten bahsetmek istiyorum sizlere. Stashing. Uygulanması yeni değil aslında. Senelerdir insanların değer vermediği ve sadece ihtiyaçlarını gidermek için kullandığı insanlara ettiği bir muameledir. iki bin yirmi dört yılında tedavüle girmiştir ve önümüzdeki süreçte de bol bol rastlayacağız gibi görünüyor. Stashing, bir kişinin ilişkide olduğu kişiyi yakın çevresiyle tanıştırmaması ve hatta bir ilişkisinin dahi olduğunu paylaşmaması durumudur. Peki insan bunu neden yapar? Birçok sebebi var tabii. Ben şimdi iki sebebinden bahsedeyim ve bu sebeplerin hepsi gerçekten utanç verici. Birinci sebep, seni partneri olarak yakın çevresiyle tanıştırmaktan utanıyordur ancak senden sağladığı faydalardan vazgeçemiyorsunuz. Bu tarz bir insanın hayatında sadece onun ihtiyaçlarını giderebildiğiniz müddetçe yer alırsınız. Bu ihtiyaçlar ortadan kalktığı zaman sizi hayatından çıkaracaktır. İkinci sebep, hala daha iyisini bulabileceğini düşünüyordur. Hatta belki yakın çevresinde ilgilendiği biri vardır ve ilişki durumunuzun onun tarafından öğrenilmesini istemiyordur. Yani seninle beraber olmasına rağmen hala seçeneklerini açık tutuyordur. Bil bakalım daha iyisi olduğunu düşündüğü birini bulduğu zaman ne yapacak? Tabii bu tanıştırma faslını ilişkinin en başlarında alelacele beklemek doğru değil ve bence yapılmamalı da. Ancak aradan dokuz on ay geçmesine rağmen onun yakın çevresinden bir kişiyle bile tanışmadıysanız oturup bir düşünmekte fayda var.